Selam arkadaşlar.
Senin arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte benim evimi tanıtıyoruz arkadaşlar.
Birlikte. Evet, beni benim tanışmıştık.
Neden böyle bir gerek duyduk?
Yapmıştık.
Çünkü arkadaşlar e, hem yeni kanalımız yani ismini hem biraz daha uyum taşısın diye hem de yani böyle beklemek sıkıcı oluyor. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte e, benim evimi tanıtacağız. Yani bu ev, benim evim e, biraz daha Barkın'ın kat kat gelişmiş evi. O yüzden hemen başlayalım videomuza. Evet arkadaşlar, burada bir girişimiz var arkadaşlar. Burada arkadaşlar böyle iki tane lamba var. Burada köpeğimin pati izleri var. Ve burada bir zil posta kutusu var. Arkadaşlar.
Bir de güneş var.
Şimdi arkadaşlar evimize girebiliriz isterseniz.
Evet.
Hemen girelim o zaman evimize.
Evet. Şimdi arkadaşlar. Biz evdeyiz şu anda.
Evet arkadaşlar, evimize girdik.
Evet.
Burada böyle şey dezenfektanımız, maskeler vesaire vesaire falan var. Burada da arkadaşlar şey var, dolaplar böyle. Burada böyle bir işte buralar boş.
Yansın oradan da benim evime koyar mısın?
Koyarız. E, bura, burada Barkın'ın şey, ne Barkın'ı ya? Barkın'ın aklıma karıştırdım. Burada böyle bir tablo, ayna var kendime bakmam için.
Hı.
Evet arkadaşlar, burada benim tatlı köpeğim var. Bunun ismini so ismini yorumlara lütfen yazın. Eğer yorumlar açık değilse de şey başlatırım ben. Bir tane şey yazarım. Orada ismini karar veririz sizlerle beraber. Arkadaşlar ben bunun ismini hiç düşünemedim. Sadece aklımda bir Oreo ismi var ama sizin kararınız. Çünkü Oreo'ya bayıldığım için. Bu da biraz Oreo rengi olduğu için. Neyse, devam edelim. Burada arkadaşlar benim mutfağım var. Amerikan mutfak benim evimde, Barkın'ınkisi gibi. Sadece Barkın'ınkisiyle çok küçük farklarımız var. Onun salonu az da olsa küçük, benimkisi biraz daha büyük. Ve dolaplarımız farklı. Ben böyle dolap istedim. Çünkü Barkın'ın eviyle aynı olmasını çok istemiyorum. Burada arkadaşlar böyle. Ee, buralar böyle arkadaşlar. Burada da böyle şey var. İşte böyle oturak, koltuklar, masalar, sehpa var. Barkın gelsene. Geliyorum.
Geldi.
<laughs> Arkadaşlar ben bir an kafa gitti, Barkın'ı konuşturuyorum.
Ben o ben ben
<laughs> Evet arkadaşlar, burada evet şu an Toca Boca oynuyoruz.
Toca Boca oynuyoruz değil mi? At, şey geldim ya şey zaten ben de sıkıldım. Zaten ben belki misafir odası gel, gel, misafir odasına girebilirim değil mi?
Gelebilirsin. Bakın arkadaşlar, burada böyle şey var.
Orada yokum belki. Ha.
Televizyonumuz. Şimdi Barkın geç ilerle.
Koplaslar falan var.
Burada arkadaşlar kitap var. Böyle bir tane dekoratif bir çiçek ve heykel var.
Belki ben burada.
Bura misafir odası, böyle yastık var.
Evet.
Buralara böyle misafirler kıyafetlerini koyuyor.
Evet.
Bunlar da böyle süs. Ben daha çok kankam pembe rengi sevdiği için pembe renkler tercih ettim buralarda.
Geç Barkın. Burada arkadaşlar banyo zaten anlayacağınız kadar. Bakın arkadaşlar burada böyle maske yapabiliyorsunuz. Benim diş macunlarım, işte bakım şeylerim ve bunlar var arkadaşlar. Bunlar da böyle havlu modern görünsün diye. Bunlar işte böyle benim köpeğimin bakım malzemeleri, benim bakım malzemelerim. Burada saç kurutma makinesi, burada havlular ve buradan da para alabiliyorsunuz. Anne bir saniye. Evet arkadaşlar burada
Tamam anne geliyorum.
arkadaşlar Barkın gitti şu an. Ee, başka, o yüzden şey ben tek devam edeceğim. Evet arkadaşlar burada tuvalet var böyle. Burada böyle demiştim zaten. Burada böyle havlu türleri var. Köpeğimin iki tane havlusu. Bunlar da benim havlularım. Burada da arkadaşlar böyle işte bir bitki, işte banyo, ay duş alma, ne denir buna? Küveti ve şeyler var. İşte tarak, havlu ve şampuanlar var arkadaşlar. Hemen diğer kata çıkalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ise bura böyle teras, yani e, ikinci kat teras var arkadaşlar. Burada böyle çok güzel oturabiliyorsunuz. Burada bir tane şemsiye var. Çok güneşli olur diye hava, böyle oturabiliyorsunuz ıslanmamak için. Burada da ateş yakabiliyorsunuz. Ve yerlerde taş kaplamalı yerler ve e, böyle taş halıları var. Tabii bu taş halıları biraz yumuşak biraz. Evet arkadaşlar burada bir tane de sehpa var. Burada kankalarınıza böyle işte hoş geldin yaz partisi falan videoları da gelecek. Evet arkadaşlar bura arkadaşlar benim odam, yatak odam. Tabii burada böyle daha kameralarım vardı. Bir tanesi Barkın'a hediye ettim. Bir tanesi kankamın evinde kaldı. Bir tanesi de benim evimde şu an. Evet arkadaşlar burada böyle pijamalarım. Buralar böyle boş arkadaşlar. Buraları sizlerle birlikte alışveriş yaptığım videosu yapabilirim diye düşündüm. Buralar arkadaşlar o kadar güzel Billie Eilish kıyafetleri var ki bunu yeni açılan yerden aldım. Siz de alabilirsiniz. Bu da arkadaşlar benim makyaj, hem bakım odam hem de böyle işte arkadaşlarımla kızlar gecesi yapabileceğim bir oda arkadaşlar. Burada arkadaşlar böyle işte ne diyeyim far paletidir, saç kıvırmaşadır, saç kıvırtıcı diyorum. Burada bir tane arkadaşlar bu pufu da nereden aldığımı söyleyebilirim size isterseniz. Bu da arkadaşlar şey böyle gördüğünüz gibi makyaj fırçalarım falan. Burada dört adet bakım malzemelerim var. dört adet demeyelim de dört tür diyelim. Pembe, mavi, yeşil, sarı. Burada arkadaşlar şeylerim var. Ojelerim, maske, yayıcı, ayak bakım şeyleri var. Bu da arkadaşlar böyle hem makyaj amaçlı hem de maske amaçlı var. Burada da makyaj malzemelerim var arkadaşlar. Bu kadar bu oda. Bu oda arkadaşlar e, YouTube'da videolar editlediğim yer. Bakın böyle oturuyorsunuz burada, editliyorsunuz. Yani bu odada çok anlatacak bir şey yok. Sadece kameralar var burada. Biraz teknolojik olduğu için tabii bunlar pahalı olduğu için. <laughs> Canım ya. <laughs> Neyse. Devam edelim. Lütfen, evet. Abartmayalım. Burada böyle kameralar var. Bir tane böyle dekoratif dursun diye çiçek var. Burada arkadaşlar rahatlama odamız. Burada böyle kitap okuyabiliyorsunuz. Burada oturabiliyorsunuz. Kankanızla böyle telefonda mesaj atabiliyorsunuz. Böyle çok güzel bir oda burası da. Halımız ve tablomuz da eksik olmasın. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum Barkın'la beraber. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.